Antalya'da uzaklaştırma kararına rağmen boşanma aşamasındaki eşini uykusunda dokuz kurşunla katleden Savaş Temirhanoğulları ve ona yardım eden suç ortağı hakkındaki dava sonuçlandı. Mahkemenin iyi hal indirimi uygulayarak verdiği karar, aileyi sarstı. Olay, on iki Eylül iki bin yirmi dörtte Konyaaltı ilçesi Hurma Mahallesi'nde meydana geldi. Site yöneticisi olan elli iki yaşındaki Fadim Temirhanoğulları, şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanma aşamasında olduğu eşi Savaş Temirhanoğulları'na karşı üç ay uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Ancak yasal barikatları hiçe sayan sanık, sabaha karşı sıfır beş sıralarında eve girerek uyuyan eşine kurşun yağdırdı. Vücuduna dokuz mermi isabet eden talihsiz kadın olay yerinde can verirken, yan odada uyuyan kızları İ T T, patlamaları rüyasındaki bir kabus zannederek uykuya daldı. Genç kız, sabah okul arkadaşından gelen telefonla uyandığında annesinin cansız bedeniyle karşılaştı. Antalya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen karar duruşmasında savcı, cinayetin planlı ve canavarca işlendiğine kanaat getirerek sanıklar için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istedi. Son savunmasında amacım öldürmek değildi, otuz yıldır şiddet göstermedim, pişmanım diyen Savaş Temirhanoğulları'na iyi hal indirimiyle müebbet hapis cezası veren mahkeme, yardım eden Fikret İnal'a on dokuz yıl hapis cezası verdi. Kararın açıklanmasının ardından adliye önü savaş alanına döndü. Maktulün annesi Mediha Saçlı, iyi hal kararını duyunca sinir krizi geçirerek yere yığıldı. Sağlık ekiplerinin müdahale ettiği acılı anne, gözyaşları içinde, verilen ceza hak mıdır? Benim evladım toprağın altında çürüyor, onlar içeride bayram edecek. Bu ceza değil, ödüldür, diyerek isyan etti. Ailenin avukatı Yağmur Burçin Sayın Kurt ise, elimizde tüm deliller varken tasarlamanın yok sayılması ve iyi hal indirimi uygulanması kabul edilemez. Bu karar, potansiyel faillere cesaret vermektir, diyerek davayı istinafa taşıyacaklarını belirtti.